Olacak da.
Gir bir tane de peşinden be.
Ee, Burçin Bey'in e, babası için kendisi rica etti hemen.
Güzel sesinizden mahrum etmeyin bizi.
Sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban.
Eyvallah Murat'ım, ağzına sağlık.
Eyvallah abicim.
Bunu da teşekkür ederim. Evet, bugün Murat'la bir video yapalım dedik. Murat Florida'da e, Tarkan'ı, Florida'nın Tarkan'ı diyelim.
Hayda.
Murat yani bütün organizasyonlarda, Türk organizasyonlarında ve önemli günlerde Murat sahne alır ve o güzel sesiyle herkese uzaklara götürüyor, Türkiye'lere götürüyor, efkarlandırıyor.
Yok canım, daha neler diyeyim ben de. Eyvallah abicim, teşekkür ederim.
Bugün Murat'la Türkiye'deki, buradaki müzisyenlik hakkında bir konuşacağız. Ee, buradaki müzisyenlikle Türkiye'deki müzisyenlik arasındaki fark nedir? Dediğim gibi yaptığımız videolarda da böyle burada bu tarz işleri yapan arkadaşlarla işte kıldan tüyden muhabbetler yapacağız açıkçası.
Bir de tam zamana denk geldi abi. Türkiye'de biliyorsun şu an müzisyenler isyandalar.
Aa, evet.
Yani çok güzel bir zamana denk gelmiş oldu bu da aslında.
Evet. Or- oradaki arkadaşlara gerçekten Allah kolaylık versin.
Açıkçası.
Çok zor bir süreçten geçiyorlar. Benim de arkadaşımın mekanı var Ataşehir'de, Muamma diye. Oradaki arkadaşlar da, çalışanlar da çok zor. Ne düşünüyorsun Murat bu konuda yani?
Vallahi abi ne düşüneyim? Yani o kadar kötü bir durum ki. Ben Türkiye'de de müzisyendim sonuç olarak. Burada da müzisyenlikle geçiniyorum.
Çok kötü bir durum abi ya. Yani enstrümanlarını satıyor arkadaşlarım.
Genelde müzisyenler,
Onu bırak, intihar eden insanlar duyuyoruz ya. İntihar eden müzisyenler duyuyoruz abi. Yani
genelde sektör hemen hemen aynı gibi. Çünkü niye kuaförler ve müzisyenler de genelde gündelik, günlük kazanç yaşayan insanlar.
evet. Evet ama abi sadece korona değil bak. Bu gece hayatı diyelim ya da müzisyenlik diyelim.
Hı?
Türkiye'de ne olursa olsun ilk müzik duruyor abi. Ama ne olursa olsun yani burada hani dediklerim de yanlış anlaşılmasın. Ee, atıyorum deprem olur, müzik durur. Tabii ki dursun ama abi her şey dursun o zaman. Neden sadece müzik?
Ama şey de var değil mi?
Anlatabiliyor muyum? Ya da birileri birileri vefat ediyor, bir şeyler oluyor.
Yani
Tabii ki dursun ama müzik sadece eğlenmek için yapılan bir şey değildir abi. Ve bu müzik yapan insanların bir ailesi var. Bir çocuk, ya çocukları var, evleri var. Bu, bu insanlar evlerine para götürmek zorundalar. Sadece müzisyen de değil. Gece aleminde çalışan garsonları var, komileri var, aşçılar var, müdürler var, personel...
evet.
Ya abi bir sürü insan var abi.
Mekan sahipleri hepsi.
Niye her şeyde önce müzik duruyor abi?
Aslında şöyle bir söz vardır ya, derler yani müzik durursa hayat durur diye.
Yani abi.
Gerçi dediğin doğru.
Sadece müzik de değil abi. Tiyatro durmuş durumda, sinemalar kapalı. Yani sanatla ilgilenen insanlar şu an berbat durumdalar abi. Ya bir müzisyenin enstrüman satması ne demek abi? Yarın açsalar her şeyi, çocukların enstrüman çalacak enstrümanları yok abi. Sattı herifler, şaka değil yani bu.
Evet. Geçen ben de Twitter'da okudum. Kurtalan Ekspres'in gitaristi veya saç olan adı hatırlamıyorum.
Hı hı.
Bu dönemde iş yapmayan müzisyenlere yardım etme amacıyla kendi gitarını satışa koymuş Haluk Levent'in şeyinde. Ondan sonra bir hayırseverin bir tanesi de alıyor. Parasını veriyor ama gitar da sende kalsın diyor.
Abi inanılmaz bir şey ya.
Yani
İnanılmaz bir şey. Yani bir de abi mesela yardım edeceğiz diyorlar. Yardım edeceğiz diyorlar. Bu yardım almak imkansız gibi bir şey. Çünkü müzisyenlik denilen meslek abi biz çok böyle sendikası olan, vergilendirilen falan bir şey olmadığı için kanıtlaman çok zor oluyor. E bu adamlar bir baktım abi yardım şartlarına, benim hiçbir arkadaşım bu şartları gerçekleştiremezler abi. Biz günübirlik çalışan adamlarız abi. Yani bu iş böyle.
aynen aynen.
Şimdi ben ondan sonra bir de merak ettim Amerika'da ne yapılıyor diye abi. İlk kez bak, inanabiliyor, inanabiliyor musunuz bilmiyorum, müzisyenler izleyen olur mu bu durumu? Ben burada müzisyenim abi. Korona boyunca bir kere müzisyen yardımı diye bir şey search etmedim Google'dan abi. Araştırmadım. Çünkü ihtiyaç duymadım.
İhti ihtiyaç mı? Evet.
Hem işsizlik maaşı aldım en kötü olduğu dönemde. İşsizlik maaşımı takır takır aldım. Onun dışında devletin yardımları, stimulus check dediğimiz devlet yardımlarını aldım. Onun dışında ondan sonra da çalışmaya başladım zaten. Ve ayıptır söylemesi korona döneminde belki de her zamanki olduğumdan daha yoğundum. Yani son sekiz dokuz aydır maşallah çok yoğundum ben.
Evet evet. Gittiğin yerleri, çalıştığın yerleri biliyoruz yani.
Biliyorsun yani sürekli çaldım. Neyse abi ilk kez araştırdım. Abi ben bilmiyordum o kadar çok müzisyen yardımı varmış ki burada. İşsizlik maaşı ödedikleri halde.
Abi işsizlik maaşı ödedikleri halde bir sürü müzisyen yardım kampanyası gördüm abi. Hiç başvurmadığım.
Ya burada devlet bir şekilde bizlere de hani işimiz devam etsin diye inanılmaz
Tabii abi lonlar verdi.
yardımlar yaptı yani. O yüzden şeyini de diyemeyiz.
Tabii.
Peki ben oradaki müzikle buradaki müzik arasındaki fark ne? Yani şimdi izleyenler olur.
Şimdi abi oradaki müzikle buradaki müzik arasındaki fark derken tam olarak yani müzisyenlik para kazanma açısından mı diyorsun?
Hı hı.
Çok farklı abi. Çok.
Müzik açısından bir fark var mı? Müzik.
Müzik her yerde müziktir abi. Orada Türk müziği çalıyorduk, yabancı müzikler de çalıyorduk.
Hı?
Burada da müzi- müzikalite açısından farklılıklar var. Teknik olarak daha geniş. Mesela burada nota bilmek, müziği bilmek, armoni bilmek çok daha kıymetli ve önemli. Çünkü burada bir bir grupla çalacağın zaman adamlar her şeyden önce sana çalacağın şeylerin listesini çok disiplinli bir şekilde gönderip hadi bakalım. Mesela biz Türkiye'de hadi bakalımdı çoğu zaman. Provaya bile gittiğimizde prova bile hadi bakalımdı. Burada provaya giderken tabanca gibi hazır olman gerekiyor. Olmazsa sepet havası. Anlıyor musun abi?
Sen burada hangi gruplarla çalışmışsın?
İşi... Evet abi. Abi bir sürü grupla çalıştım ya. Hala çalıştığım bir sürü grup var. Burada para kazanmak istiyorsan birçok müzik tarzında birazcık da olsa bir şeyler bilmen gerekiyor. Onun dışında ben tek başıma çok işe gidiyorum. Gitarla işte böyle easy listening dedikleri böyle hafif müzik dediğimiz yemek yerken insanların e, dinlediği tarz müzikleri çok yapıyorum. Çünkü Türkiye'deki durum burada da var. E, insanlar orkestralara para ödemek istemiyor mekanlar. Tek başına işe gitme olayı ne yazık ki burada da çok fazla. Çünkü parayı öyle kazanıyoruz. Ne yazık ki öyle bir durum var ama müzisyenlik farkı dersen buradaki, burada mesela abi en basit şeyi para. İşin bitti mi paranı gece zarfın içinde alırsın.
Evet.
Çok saygılı bir şekilde alırsın. Yeme içme konusunda içkide sınırlarım vardır. Ama yeme konusunda istediğin gibi yersin. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum abi?
Tabii tabii tabii.
Onun dışında saatleri çok nettir. Burada saatlik ücret alırız. Türkiye'de mesela biz bir mekanla anlaşırdık abi. Nedir? Geceliği iki yüz dolar. Geceliği işte iki yüz lira atıyorum. Abi bir gidersin saat onda sabah beşe kadar çalarsın atıyorum. Yani saçma sapan böyle hani ciddi ciddi yedi sekiz saatlik bir iş yaparsın. Burada öyle değildir abi. Burada iki saat anlaşırsın. kırk beş dakika çalar, on beş dakika aranı verirsin. İkinci kırk beşi çalar. Hadi babacığım eyvallah dersin. Ha iş çok yoğun diyelim. Patron geldi dedi ki ya Muratçım iş çok yoğun kalır mısın? Tabii beyefendi saatlik ücretimi biliyorsunuz. Anlıyor musun abi?
Burada o zaman bir şey yok. Bir şarkı daha, bir şarkı daha.
Yok canım öyle bir şey.
Murat bir şarkı daha.
Abi jack'ı yani kablomu kablomu çekerim. İş bitti mi yani dakikasıyla yani. Hiç hiç onun şakası yok. Burada öyle bir durum yok. Bir de burada tip olayı çok güzeldir abi.
Tabii. Bu bizim işte de aynı şekilde.
Yani burada biliyorsun. Aynen abi burada sandviççiye gidersin adam sandviçini yapıyor diye tip ödersin adam aldığın maaş dışında ve vermemek çok ayıptır biliyorsun.
O bir, bir kültür. Burada da ufak çocuklar geliyor. Saçlarını kesiyoruz. Amerikalı.
Hı hı.
Hesabı annesi ödese bile çocuğuna parayı veriyor. Bunu diyor. Ver diyor.
Aynen öyle işte.
Çocuk oradan alışıyor yani.
Aynen. Mesela burada bir restoranda çalıyoruz.
Türkiye'de de hani bahşiş olayı vardı ama daha ziyade düğünde, dernekte mesela bir restoranda çalarken içki gönderme vardır mesela. Mesela burada içki göndermek çok komik bu adamlar için. Çünkü içki zaten mekan sana vermesi vermek durumunda diyor adam. Niye içki göndersin ki sana? Türkiye'de bana hep komik gelmiştir. Bana bir menfaati yok ki senin gönderdiğin içkinin. Bana bir kıyağın olmuyor yani. Burada adamlar aslan gibi her gelen tipini atar müzisyene memnunsa müzikten. Ve bunun istek mistek olayı burada öyle çok fazla zaten yoktur Türkiye'deki gibi. Çünkü müzisyen abi sahnede kendi müziğini yapar. Senin ona istek gönderip müdahale etmek gibi bir şeyin olmaz. Yani yabancılarda, Amerikalılarda böyle bir şey yoktur. Senin müziğine çok müdahale etmez.
O zaman öyle bir peçete falan geldiği zaman duygulanıyorsundur sen Türk gecelerinde.
Tabii canım. <laughs> Tabii.
<laughs> Ama özlediğin şey oluyor mesela Türk gecelerindeki
Tabii. Abi hiç özlemiyorum ya.
Vallahi. Murat böyle de açık sözlü.
Yani hiç özlemiyorum abi. O kadar ızdırap ki yani hiç özlemiyorum abi ya. Yani özlemiyorum be abi.
Türk geceleri.
Çok zor şartlarmış. Çok daha ağır çalışıyormuşuz abi. Bu şeyde yani ya- yani buradaki tarzda bir de çok saygılılar abi.
E tabii tabii. Ya şey
Çalgıcı değilsin be abi. Artist diyor adamlar sana. Burada biliyorsun artistsin.
e, aynı.
Sen de artistsin biliyorsun.
Aynen. Aynen.
Meslek grubun senin artiste giriyor. Abi insanlar inanılmaz saygı duyuyor. Yani bir kere saygı görüyorsun abi. Yani herkes saygı görmeli abi. Çöpçü de olsan saygı görmelisin. Burada biliyorsun sınıf ayrımı yok her şeyden önce.
Yani o zaten takdir edilmek işin apayrı bir boyutu.
Ya
Yani ben onu burada bütün arkadaşlarımla konuşurken Türkiye'dekileri de söylüyorum. Yani gerçekten işimin değerini ben burada anladım. Burada insanların yaklaşımı, değerlendirmesi, takdir etmesi her şeyden daha güzel.
ben de abi. Abi yani bir de dinleyenler sakın yanlış anlamasın. Amerika övücülüğü, seviciliği yapmıyorum. Yani kesinlikle öyle biri değilim. Yapmam.
Ya, ya öve,
Ama doğruları da söylemek gerekiyor abi. Yani Türkiye'de çalgıcı mı? Bu işin okulunu okuyorsun ama çalgıcısın abi. Yani bu, bu, bu iğrenç bir şey.
Murat öve, övebilirsin de. Çünkü artık bu şey, e, gerçekler var ve artık böyle hani bu yapılan şeyler de videolarda da ki ama asıl amaç aynı meslektaşlarına veyahut da bu işleri yapacak olan genç kişilere bir şey göstermek, bir hedef göstermek, bir doğruları olması lazım, bir hedefleri olması lazım.
Hı hı. Acıdır bir de. Yani bunlar da acı gerçekler.
Nedir hedefleri? Yurt dışında bu işleri yaptıkları zaman daha çok değer görüyorlar.
Hı hı.
Ve bunun için gerekli olan neyse kendi donanımlarını yapmaları lazım, hedefleri olması lazım. Vizyonları olsun. Gelsinler müzisyen. Bir ay önce New Orleans'a gittim. Ya inanılmaz.
Değil mi abi?
Yani işte insanlara yol göstermek lazım. Yol, insanları bir vizyonları, bunları ufuklarını açmak lazım. Yani senin burada şimdi gelecek olan arkadaşlar dediğim gibi İngilizce şart.
Abi kesinlikle ilk şey, ilk ilk yapmaları gereken şey iyi İngilizce öğrensinler. Orada öğrendiklerine inanmasınlar dil okullarında, e, konuşup geliştirsinler. Bu çok önemli. İlk olarak İngilizce. Yoksa hep başka başka şeyler yapmak zorunda kalırlar. İngilizce bilmezlerse zor olur. İki, legal.
Bizim burada bir yanda bir bar var. Orada bazen ya, müzikler çalıyor. İşte boxlar var ya.
Hı hı.
Gidiyorum orada para atıyorum. Tarkan'ı açıyorum geliyorum. Dinlesinler dedim. Orada kuzu kuzuyu koymuşlar.
Vallahi bu mevzuda aslında en ciddi tanımlarını nerede biliyor musun? Dizilerde abi.
Abi dizi geçen İranlı bir müşteri geldi.
<laughs> İnanılmaz.
Çocuğun adını Ezel koymuş.
Abi inanılmaz ya.
Amerikalılar Netflix'ten Türkçe öğrenen, Türkçe öğrenenler var. Ve Murat Bey'e bu eşsiz şeyimizden yapıyoruz.
Özel. Aa. Abi ben acile gittim bir gün. Ee, Benim kızı götürmüştüm. Abi kaydımızı yaptırdık, oturduk bekliyoruz. Acilde Muhteşem Yüzyıl oynuyordu abi. Amerika'da bir devlet hastanesinin acilinde üç dört tane te- televizyon var böyle ayrı ayrı, hepsinde Muhteşem Yüzyıl vardı. Abi inanılmaz bir şey. Yani inanılmaz. Türk'üm dediğinde böyle bir farklı hissediyorsun yani o diziler sayesinde.
Evet.
Özellikle Orta Doğulular, Hispanikler yani Brezilyalılar, işte atıyorum Venezuelalılar bilmem ne. Abi hepsi mi bilir ya? Ben bilmiyorum abi dizileri. Yani anlatıyorlar bize şu dizi var, bu dizi var, şu dizi var. Şunu izliyorum harika falan filan diye. İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir şey.
Murat'cığım gene güzel oldu galiba.
Çok güzel oldu. Zaten işimizde bir numarasınız.
Herkese teşekkür ederiz. Ee, Murat'a da güzel sohbetinden dolayı teşekkür ederiz. Bir de bu en e, kendini tutmuş hali böyle. Normalde de hiç konuşmayı sevmez Murat.
Ben bir bırakırsam. Hiç sevmem.
Var ya klasik, beğenirseniz like tuşuna basın. <laughs> Herkese selamlar. Eğer müzisyenler de Murat Bey'le iletişime geçmek isterse yorumlar kısmına yazsınlar.
Selamlar.
Murat'ın mail adresini veririz.
Aynen.
Kendisi seve seve yardımcı olur zaten.
Bütün müzisyen arkadaşlarımın Allah yardımcısı olsun. Ee, İnşallah bu kötü günler bir an önce geçer ve müzisyenler yeniden işlerine kavuşup para kazanmaya başlarlar. Çok üzücü, çok acı çekiyorum onlar için. Umarım her şey yoluna girer arkadaşlar. Sevgiler, saygılar hepinize.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.